Merhaba herkese. Bugün farklı bir videoyla karşınızdayım. Erkek arkadaşıma yaptığım el emeği hediyeleri size göstereceğim. Biz birbirimize hediye vermeyi çok seviyoruz. Yani genelde özel günleri beklemiyoruz ama özel günlerde tabii daha güzel hediyeler veriyoruz. Şimdi şöyle bir şey, ben e, bir hediye alınca mesela diyelim ki bir ayakkabı aldım. Mutlaka yanında böyle kendim benim için, yani bizim için özel anlamı olan bir şey de vermek istiyorum hediye olarak. E, bu değişiyor tabii. Her seferinde farklı bir şeyler bulup yapıyorum. Onun için özel olan bir şey olabilir ya da işte benim için özel olan bir şey olabilir ya da ortak özel olan bir şey olabilir. Şimdi size bunları göstereceğim. Evet. Bu ilk e, sevgililer günü hediyemdi. Saat almıştım. Yanına da bunları yapmıştım. Hmm. <laughs> Şimdi benim erkek arkadaşım büyük bir Barcelona taraftarı. Özellikle Messi. Çok seviyor. Zaten böyle takma adı falan da Messi. O yüzden ona bunu yapmıştım. Bizim sev- ilk sevgililer günümüzde zaten biz daha bir aydır falan çıkıyorduk. Daha yeniydi her şey. Yani çok çok da fazla birbirimizi tanımıyorduk. Ee, en be- bildiğim belirgin özelliği buydu. Ben de bunu yapmıştım keçeden. Ee, tabii o zamanlar keçe konusunda biraz amatördüm. Yani yaklaşık bir buçuk iki sene önce. <laughs> Mesela bunu kalın keçeden yapmışım. Ama yine de çok şeker. Minik mis. Arkasına da böyle uğurlu rakamını ve adını yazmıştım. Bir de e, kurabiye yapmıştım. Bu birazcık klişeleşmiş bir hediye artık. İşte özellikle sevgililer günü için falan. Ama yine de özel olarak yaptırırsanız mesela işte ya da yaparsanız yine özel şeylerinizi üzerine yazarsanız ya da böyle minik minik figürler yapıyor. Bence hala çok tatlı bir hediye. Benimki birazcık basitti. Daha ilk şeker hamuru kurabiye denememdi. Böyle minik minik kalpler var. Üzerlerinde de yine işte böyle bize özel şeyler yazıyor. İşte birbirimize söylediğimiz özel şeyler. Ne bileyim işte iyi ki varsın. İşte Seray, Mehmet falan bu şekildeydi. Kurabiyeler tabii hala birçoğu yenmemiş. Yenmeyecek, saklanacak. Onlar yenmek için yapılmadı. <laughs> Birkaç tane tadına baktırmıştım. İlk sevgililer günü hediyelerim bunlardı. Daha sonra e, doğum günü var. E, doğum gününde de yine çok güzel bir şey yapmıştım. Ama onu getiremedi çünkü duvarında o yapışık. E, bir tane çerçeve yapmışım. Ya, daha doğrusu çerçeveler yapmıştım. Şimdi buraya resmini getiriyorum. Buradan. Buraya sığar mı? <laughs> Buradan girdi.
Ee, bunu yapmıştım. Yine bunu da keçeden yapmıştım. Ortasında gördüğünüz figürler biz. Aynı biz. Aynı ben. Bebek gibi. <laughs> Onu yapmıştım. Ee, o bayağı uğraştırmıştı. Çok iyi uğraştırmıştı ama onu odasının duvarına astı. Duvarda asılı. O yüzden getirtemedim. Ee, daha sonra ne geliyor? Yine sevgililer günü mü? Yok, doğum günü. Yo, ne geliyor? <laughs> Ha, doğum günü.
Doğum günü.
Evet, doğum gününde bunları yaptı. Daha sonra şey geliyor yine.
Tanışma.
Sevgililer.
Tanışma Ocak'ta.
Ha, tanışma, tanışma. Evet, tanışma daha önce. Arkadan annem sufle veriyor. <laughs> E, tanışma geliyor. Tanışmada yani birinci yıl dönümümüzde de şöyle bir şey yapmıştım. Bir tane evcik yapmıştım. Bu bizim evimizmiş. Ee, bunun internette çok farklı örnekleri var. Ev şeklinde yok. Ama adını unuttum şimdi, hatırlarsam buraya yazarım. Ee, box bir şey işte, sürpriz kutusu falan tarzı. Çok eğlenceli bir şey. Tamamen yapmak sizin yaratıcılığınıza kalmış ve çok farklı biçimleri var. Böyle bakınca işte sadece bir evmiş gibi duruyor ama içi güzel. Şimdi çatısı, kapağı. Kapağını açıyoruz. Buralarına cırt cırtlar yapmıştım ben. Bunun farklı bir tekniği daha var. Bu şekilde açılıyor. Tabii sevgili sevgilim öyle güzel e, saklamış ki birazcık tadilata ihtiyacı var. <laughs> Şimdi bu şekilde açılıyor evimiz. Yani bu kutu şeklinde de olabilir. Ben ev şeklinde yapmıştım. Ve her sayfasında çok farklı şeyler var. Ama dediğim gibi bu yine sizin yaratıcılığınıza kalmış. Mesela ortasından başlarsak ben ortasını böyle ayakta gibi yaptım. Hani bizim için en önemli şeyler biz ve Mehmet'in bana aldığı en güzel hediye ballı. Onun dışında mesela bu sayfada şöyle göstereyim. Bu sayfada e, ilk gittiğimiz yer var işte. Bayrampaşa Parkı'nda bir kafeye gitmiştik. İşte burada yine bizim için özel bir an var. Burada Mehmet'in dalga geçtiğim bir lafı var falan. İşte bu sayfada yine ballıyla ilgili şeyler var. Ee, mesela bunları ben böyle kabartmalı gibi yapmıştım. Daha tatlı duruyor diye. Yani bir nevi e, scrapbooking gibi. Bu şekilde ama kutu şeklinde. Ee, Bu sayfada yine bana ballıyı getirişi, ballıyla ilgili şeyler var. Bunu da mesela böyle mandallı bir şekilde yapmışım. Böyle bu buradan çıkıyor falan. İlk tatilimizden kareler var. Bunlar yine böyle. Bunları ayrıyetten yapıştırdım. Burada da böyle farklı bir şeyimiz var. O çok gözüktü. <laughs> Gözüktü mü? Neyse bunu detaya alma. Burada da e, biz beraber onun memleketine Urfa'ya gitmiştik. Yine onunla ilgili bayağı uzun bir otobüs yolculuğu yapmıştık. Oradan fotoğraflarımız var. Yine beraber yaptığımız şeylerle mesela böyle bu buradan çıkıyor falan, şekiller, şukullar. Bu da yine tanıştığımız şey, gün falan. Bu şekilde şu kadar gündür seninleyim falan. Burada da böyle bir anahtar yapmıştım. Yine ballı ile ilgili ve burada da e, dilek listemiz var. Gördüğünüz gibi bomboş. <laughs> Neden acaba? Hiç dileğimiz yok. E, ben bunu çok severek hazırlamıştım. Çok da bence değişik ve tatlı bir hediye. O da görünce çok beğenmişti. Çok hoşuna gitmişti. Yani böyle özel hediyeler vermek her zaman daha güzel. E, tabii ki normal hediyeler de yanında verebilirsiniz ama bunlar daha kalıcı, daha özel. O yüzden benim daha çok hoşuma gidiyor. E, ondan sonra Sevgililer Günü. Sevgililer Günü'nde de yine e, bu sefer bir tane Messi forması almıştım, yani Barcelona. E, yanına da bu yastığı yapmıştım. O zaman emoji yastıklar bayağı şeydi. Bunu da yine ben yapmıştım. Bu da hoşuna gitmişti. Odasına hala koyuyor. Şimdi mesela genelde arkadaşlarım falan bana soruyor işte, aa sen bunları yapıyorsun ama işte o erkek odasına koyuyor mu falan diye. Hani erkeklerin genelde böyle bir çekincesi var. Ne bileyim çerçeve yapıyorsun ama acaba odasına asacak mı? Ya da ne bileyim böyle yastık yapıyorsun ama acaba odasına koyacak mı? Yani benim <laughs> erkek arkadaşım koyuyor, bilmiyorum, çok da hoşuna gidiyor. E, bu tabii ki de beraber olduğunuz kişiye göre değişir. Ondan sonra ha, ondan sonra bir doğum günü daha var. Onda ona birazcık kızgındım. Bir şey, özel bir şey yapmadım. <laughs> Sadece ayakkabı aldım. Ee, başka? Ondan sonra da zaten yine tanışma var. Onda da özel bir şey yapmadım. Sevgililer günü. Onda da e, bunu yaptım. Bu da böyle bir küçük kaktüs bahçesi. Tabii bunların aşırı profesyonelleri, çok güzelleri var. Ben de bayılıyorum, ilgileniyorum da.
Ben bunu böyle kendimce yapmıştım. Bu böyle bildiğiniz normal bir kaseydi. Onu kapladım işte. Böyle şeyler hep sizin kendi zevkinize kalmış. Ben böyle araştırdım, Pinterest'ten falan bol bol baktım. Sevdiğim şeyleri harmanladım. Ortaya bu şekilde bir şey çıktı. Tabii arkadaş ona da çok iyi bakmış. Minik şukulentim ölmüş benim şukulentim. Değil mi?
Hı hı.
Ha, evet, bunu ve yine bir şey daha yapmıştım. Onu böyle bir kutunun içerisinde verdim. Bu da bildiğiniz bir ayakkabı kutusu, ben kapladım. Bunun içinde işte yine böyle özel birkaç şey vardı. İşte papyon, saat, gözlük falan, onları koymuştum. Bir de bunları koymuştum. Ondan sonra bir de bunu yapmıştım hama boncuklarından. İçinde benim öpücüklerim var. Böyle bir çerçeve yapmıştım. Bu da son hediye <laughs> turumdu. Bundan sonra özel bir şey yapmadığım sürece isteyerek doğum gününe kadar, yani Eylül'e kadar rahatım. <laughs> Bir şey yapmam gerekmiyor. Sırada benim doğum günüm var. Evet, ben dediğim gibi böyle özel hediyeleri seviyorum. Yapmayı da seviyorum, vermeyi de seviyorum. Bunlara hediye etmiştim. Soracak olursanız o sana işte verdi mi hiç böyle el yapımı bir şey falan diye. Evet, bir tane vermişti. Onun elinden bir şey geliyor. Onu da göstereyim. Bir dakika, bulmam lazım önce. <laughs> Buldum. O da bana bir tane böyle e, kalem yapmıştı. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama böyle biraz yakınlaştırayım, netlesin.
Hı.
Evet, bunu yapmıştı. O da bunu böyle şey, bu bildiğimiz rafyayla falan yapıyor. Yine böyle çok ince bir ip ve rafyayla yapıyor. Nasıl yapıyor bilmiyorum. Bana hala göstermedi. Ama ilk hediye ettiğinde benim çok hoşuma gitmişti. Özel bir şey. Bir erkeğin elinden böyle bir şey gelmesi değişik tabii. Hoşuma gitmişti. Bu da böyle. Özel olarak yaptığım hediyelerim böyleydi. Ee, tabii ki de özel günler çoğaldıkça ya da ben istedikçe bu hediyeler de çoğalmaya devam edecek. Ben çok seviyorum böyle hediyeleri. Böyle hediyelerin yapılışını da zaten anlatacağım zaman zaman. Güzel ve anlamlı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.